Arkadaşlar merhaba. Mikro paket programında kasa işlemlerini öğreneceğiz şimdi. Şimdi ilk önce kasa tanıtım kartı nereden yapılır onu öğrenelim. Yine finans yönetimini açıyoruz arkadaşlar. Kartlar kısmını açıyoruz ve kasa tanıtım kartı. Kasa ile ilgili işlem yapabilmemiz için öncelikle kasa kartını tanımlamamız gerekiyor. Şimdi mikro paket programında arkadaşlar kasa tipini belirlerken burada 8 farklı tip kasa belirlenebiliyor. Burada biz en çok kullanacağımız nakit, çek ve senet kasaları olacaktır. Şimdi dilerseniz ders dokümanımızdan bu 8 tip kasa çeşidine bir göz atalım. Finans yönetimiyle çalışmalar sırasında 8 ayrı kasa tipi kullanılabilir dedik. Nakit kasası için arkadaşlar nakit giriş çıkışları için nakit kasası kullanıyoruz. Diyelim ki bir satıcıya herhangi bir ödeme yaptığımızda nakit kasasını kullanmamız gerekecek. Çek kasasına geldiğimiz arkadaşlar çek giriş çıkışlar için kullanılır. Karşılıksız çek kasası alınan veya verilen çeklerin karşılıksız çıkması durumunda kullanılır. Senet kasası senet girişleri için kullanılır. Yani müşteriden biz bir senet aldıysak arkadaşlar örneğin senet kasasını kullanacağız. Verilen senet kasası da senet çıkışları için kullanılır. Yani diyelim ki bir satıcıya biz senet vermişsek o zaman verilen senet kasasını kullanacağız. Protestolu senet kasası protesto edilen senetler için kullanılıyor. Verilen ödeme emirleri kasası cari firmalar ile olan açık hesapların ödeme yapılıncaya dek geçici bir kasaya ödeme yapılmış gibi kaydedip hesabı kapatabilmek için kullanılır. Müşteri ödeme sözleri kasası ise müşterilerin açık hesaplarını tahsilat yapılıncaya dek geçici bir kasaya tahsilat yapılmış gibi kaydedip hesabı kapatabilmek için kullanılır değerli arkadaşlar. Şimdi bu kasa tiplerini gördük arkadaşlar. Şimdi biz nakit kasası ile ilgili bir kasa tanıtım kartı yapalım. Şimdi kasa kodumuzu arkadaşlar nakit 01 yapalım. Birinci kasamız olduğu için. İsmini de arkadaşlar TL nakit kasası diyelim. Evet. Muhasebe kodunu da arkadaşlar 100.01 deyip Enter'a basalım. Tekrar Enter'a basalım. 100.01'i açalım arkadaşlar. TL nakit kasası dedik. Sakla diyoruz arkadaşlar. Evet kaydedebilirsin. ESC. Evet çıkabilirsin dedik. Şimdi muhasebe kodumuzu girdik arkadaşlar. Sakla diyoruz. Evet diyoruz. Bakın işlemimizi kaydettik. Dilerseniz bir de çek kasası tanımlayalım. Çek kasası diyelim. Kasa koduna gelelim. Çek 01 diyelim.
İsmine de TL çek kasası diyelim arkadaşlar. Muhasebe koduna da gelip arkadaşlar 101.01 diyelim arkadaşlar. Enter enter hesap aç diyelim. TL çek kasası yazalım arkadaşlar. Sakla diyelim. Evet. ESC evet. Sakla diyoruz. Evet diyoruz arkadaşlar. Bir de çek kasasını oluşturmuş olduk. Şimdi bir de bir senet kasası oluşturalım değerli arkadaşlar. Senet kasasına tıklayalım. Kasa kodumuzdan yine senet 01 diyelim. İsmine de TL senet kasası diyelim. Ve burada arkadaşlar 121.01 diyelim. Enter'ladık. TL senet kasası yazdık. Ekranımızı büyüttük. Kaydetmek için arkadaşlar, şimdi burada onu da yeri gelmişken söyleyelim. Altı çizili olan harfler arkadaşlar kısa yol tuşlarını ifade ediyor. Alt ile birlikte mesela S'ye bastığımızda sakla ibaresini burada kullanmış oluyoruz arkadaşlar. Sakla diyelim. Evet kaydedebilirsin. ESC evet çıkabilirsin dedik. Evet bunu da saklayalım arkadaşlar. Evet dedik. Evet şimdi arkadaşlar hem nakit kasası hem çek kasası hem de senet kasasını oluşturmuş olduk değerli arkadaşlar. Şimdi burada işimize yarayacak kısa yol tuşları var arkadaşlar. Bunlar Ctrl Y ile de açabiliriz. Baktığımız zaman bu kısa yol tuşları arkadaşlar. Şimdi burada bunların hepsini okumayacağım. Sizler yine bakarsınız. Mesela Alt L'ye bastığımız zaman arkadaşlar kart iptal ediyor. Alt S kaydetme tuşumuz kart sakla olarak ifade ediliyor. En çok kullandığımız kısa yollar bunlar. ESC çıkış olarak ifade ediliyor. Mesela şimdi ESC bastığımızda çıkabiliyoruz. Kısa yol tuşlarına klavye ikonundan erişebiliyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi herhangi bir kasa kartını açtığımızda bunlara açılış fişini, yani açılış bakiyelerini, devir bakiyelerini nasıl gireceğiz? Onu öğrenelim şimdi. Şimdi yine finans yönetimini açıyoruz arkadaşlar. Evrakları açıyoruz. Açılış fişlerini açıyoruz ve buradan hesap açılış fişine gelmemiz gerekiyor. Evet, açtığımızda arkadaşlar Enter'a devam edelim. Şimdi biliyorsunuz kasa her zaman borç bakiyesi vereceği için kasayı borç olarak seçtik. Şimdi burada hesap cinsine geldiğimizde arkadaşlar biz hangi işlem için hesap açılış fişi yapıyoruz? Kasa. Dolayısıyla kasayı seçiyoruz arkadaşlar. Hesap koduna geliyoruz arkadaşlar. Buradan mesela nakit kasası için bir bakiye girelim buraya.
Burada arkadaşlar bir açıklama yazalım. Kasa devir bakiyesi diyelim. Tutarımız da mesela 1000 TL olsun. Evet, işlemimizi yaptık arkadaşlar. Sakla diyelim. Evet, kaydedebilirsin. Bakın işlemimiz bitti. Şimdi mesela kaydettiğimiz bir hesap açılış fişini tekrar nasıl açabiliriz? Yine aynı işlem üzerinden arkadaşlar. Bu numara kısmına geldiğimizde tıkladığımızda bakın en son kaydettiğimiz 2 numara. Tıkladığımızda bakın ilgili fişi açmış oluyoruz. Bunun üzerinde herhangi bir düzeltme yapacaksak bu üzerinden yapıp tekrar kaydettiğimizde başarılı bir şekilde kaydetmiş oluruz. Şimdi diyelim ki kasada herhangi bir tahsilat söz konusu. Yani diyelim ki bir müşterimiz bize nakit para getirdi ve tahsilat makbuzunu kestik. Bunu programa nasıl işleyeceğiz? Evrakların içerisinde tahsilatı geliyoruz arkadaşlar. Kasa tahsilat fişi kısmını kullanacağız burada arkadaşlar. Kasa tahsilat fişini açalım. Enter'e gelelim. Numaraları zaten program otomatik kendisi verecek. Belgenin numarasını yazacağız buraya. Kasa koduna geldiğimizde arkadaşlar tıkladığımızda bizim sadece bakın tahsilat fişi dediğimiz için nakit olarak bir tane kasamız var. Nakit 01'i seçiyoruz arkadaşlar. Buraya cinsine geldiğimiz arkadaşlar biz bu tahsilatı kimden yaptık? Cari hesaptan mı, bankadan mı, kasadan mı? Burada cari hesabı seçeceğiz. Çünkü bir müşteriden tahsilat yapacağımızı ifade ettik. Cari hesabı seçtik. Hesap koduna geldiğimiz arkadaşlar diyelim ki Enes Baş müşteriden biz 500 TL bir tahsilat yapalım. Meblağ 500 TL. Açıklamada tahsilat diyelim. Evet arkadaşlar, yapmamız gereken işlem bu kadar. Kaydımızı yapabiliriz. Sakla diyelim. Evet kaydedebilirsin dediğimizde işlemimizi gerçekleştirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi bir diğeri de kasa ödeme fişi. Eğer kasamızdan bir ödeme yaptıysak, örneğin bir satıcıya bir ödeme yapıldıysa bunun kaydını nasıl yapacağız arkadaşlar? Yine evrakların içerisinde arkadaşlar, yine finans yönetimi evrakların içerisindeyiz. Bu sefer ödemeye tıklıyoruz ve kasa ödeme fişini tıklayacağız arkadaşlar. Kasa ödeme fişine geldik arkadaşlar. Büyütelim. Hangi kasayla işlem yapılacak? Nakit 01. Enter'a devam edelim. Cinsine geldiğimizde yine cari hesabı seçeceğiz. Şimdi ödeme yapıyoruz. Kime yapacağız? Satıcıya. Diyelim ki Pehlivan Anonim Şirketi'ne bir ödeme yapalım. Diyelim ki bu şirkete 2000 TL'lik bir ödeme yapalım. Ödeme kaydı yazalım. Evet, yapmamız gereken işlem bu kadar değerli arkadaşlar. Sakla deyip kaydediyoruz. Evet, kaydedebilirsin. Evet, işlemimizi gerçekleştirmiş olduk arkadaşlar. Kasa ödeme fişi de bu şekilde.
Şimdi biz buradan senet ve çek kasalarını da açtık. Onların da nasıl olduğunu kısaca gösterelim. Şimdi diyelim ki müşteriden bir çek aldık borcumuza karşılık, alacağımıza karşılık. Ne yapacağız? Tahsilata geleceğiz. Tahsilat makbuzunu açacağız arkadaşlar. İstersek bu çek menüsünden de yapılabilir. Çek giriş bordrosundan. Tahsilat makbuzuna tıklayalım. Enter'la gelelim arkadaşlar. Şimdi biz bu çeki kimden aldık diyelim ki? Alparslan Cihan'dan aldık diyelim. Enter'layıp gelelim. Cinsine geldiğimiz arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Müşteri çeki değil mi? Alparslan Cihan bizim müşterimiz. Müşteri çekine tıklıyoruz arkadaşlar. Enter'ladığımız zaman referans numarası program tarafından otomatik olarak veriliyor. Diyelim ki bir 10 gün vadeli almış olalım. Enter'layalım. Bakın çek kasası otomatik olarak, hatırlarsanız çek 01 diye açmıştık. Otomatik olarak geldi. Meblağına da 1500 yazalım arkadaşlar. Açıklamamız çek kaydı yazalım. Evet, bu şekilde arkadaşlar kaydımızı gerçekleştirdik. Sakla diyoruz. Evet, kaydedebilirsin dediğimizde işlemimizi yaptık. Şimdi yine müşteriden bir senet alırsak arkadaşlar bunu nasıl kaydediyoruz? Yine bakın tahsilat makbuzunun içerisindeyim. Cari hesaba geliyorum. Enes baştan müşterimizden. Cinsi nedir arkadaşlar? Müşteri senedini seçeceğiz bu sefer de. Enter'lıyoruz arkadaşlar. Numarası otomatik olarak verildi. Bunu da 20 gün vadeli olarak ayarlayalım. Bakın burada da senet 01 olarak kasamız otomatik olarak geldi. Seçelim arkadaşlar. Buna da 1000 TL diyelim. Senet kaydı diyelim buraya açıklamasına. Evet, işlemimizi yaptık arkadaşlar. Sakla diyelim. Evet, kaydedebilirsin. Bakın gördüğünüz gibi kasa kartlarıyla işlemlerimizi gerçekleştirdik değerli arkadaşlar. Şimdi raporlar kısmına geldiğimizde kasa ile ilgili raporları nasıl alacağız? Finans yönetimini açıyoruz arkadaşlar yine. Raporlar kısmını açıyoruz. Kasa raporlarını açıyoruz arkadaşlar. Burada kasa ekstresi olarak bir rapor görüyoruz. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi tarama ilk ve sonda belirli aralıklarda sınırlı bir listeleme yapmak istiyorsak ilk ve son değeri girerek bu değerler arasındaki kartları listeleyip raporunu alabiliriz. Tarama yapısında da sadece bir tane kart raporlanacaksa buraya tarama yapısında o kod girilerek, kasa kodu girilerek raporlanabilir. Eğer herhangi bir şeye girmezsek hepsini otomatik olarak program bize dökecektir. Şöyle hepsine bir göz atalım arkadaşlar. Bakın çek 01 TL çek kasası, nakit TL kasası, senet, senet kasası olarak bakın yapılan işlemlerde altlarında görüyoruz yani arkadaşlar. Evet, burası da bakiyeleri.
Yine burada da kasa kartlarını aktarabiliriz. Mesela şimdi bu nakit 01 diye kod vermişiz biz buraya. Diyelim ki bunu K01 demek istiyorsunuz. Bunun kodları arkadaşlar nereden değiştireceksiniz? Mikro kurdan yine. Kur 9000'e girip arkadaşlar buradan servis, buradan kart aktarma, buradan kasa kartı aktarmaya tıkladığımız arkadaşlar eski kodu buradan seçeceğiz arkadaşlar. Nakit 01. Yeni kodlara K01 deyip kaydettiğimizde arkadaşlar aynı koddan yeni bir kod olarak kaydetmiş olacağız değerli arkadaşlar. Şimdi kasa kartları yönetimi kısmına bakalım arkadaşlar. Şimdi normal programımıza gelelim. Finans kısmını açtım arkadaşlar. Burada finans yönetiminden yönetim kısmına geliyorum arkadaşlar. Buradan kart yönetimine geliyorum. Buradan da kasa kartları yönetimine geliyorum arkadaşlar. Bakın burada ne kadar kasa kartımız var. Bu yönetim kısmından ayarlayabiliyoruz. Mesela diyelim ki bununla ilgili bir işlem yapacaksınız. Üzerine çift tıkladığınızda bu kartla ilgili işlemleri yapıp saklayabilirsiniz. Ya da mesela senet kasası ile ilgili bir işlem yapacaksınız. Açıp buradan ilgili değişiklikleri yapmamız mümkündür değerli arkadaşlar. Şimdi bu konuyla ilgili test sorularımızı çözüp dersimizi tamamlayalım arkadaşlar. Evet. Şimdi kasa tanıtım kartını hangi komut satırı izlenerek ulaşılır diyor. Şimdi bir kere finanstan gireceğiz. Ya A veya C olacak. Kasa tanıtım kartını açmamız için kartlar sekmesine girmemiz lazım. Kasa tanıtım kartı doğru cevabımız arkadaşlar. A şıkkı. Nakit giriş ve çıkışlar için hangi kasa tipi kullanılır arkadaşlar? Bakın nakitler için arkadaşlar hangi kartı kullanacağız? Nakit kasasını kullanacağız. Burası cevabımız D şıkkı oldu. Daha önceden kaydedilmiş bir kartın tamamının silinmesi için hangi kısa yol tuşu kullanılır? O kısa yol tuşlarını açtığımızda arkadaşlar oradaki listede görmüşsünüzdür. Cevabımız nedir? Alt L. C şıkkı doğru cevabımız olacaktır. Müşterilerden birinin borcuna karşı çek vermesi durumunda hangi kasa tipi ve hangi fiş tipi kullanılır? Şimdi bakın müşterilerden ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir çek alıyoruz değil mi? O zaman ne olacak arkadaşlar? Çek kasası olacak. Müşteriden alıyorsak da ne olur? Tahsilat olur. O zaman B şıkkı doğru cevabımız. Çek kasasına gireceğiz ve müşteriden aldığımız için de tahsilat olacak arkadaşlar. Satıcılardan birine 1000 TL'lik nakit para ödenmesi durumunda kullanılacak olan kasa tipi ve hangi fiş tipi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın şimdi nakit para ödeme diyor. Ödenmesi durumunda diyor. O zaman bir ödeme fişi olacak. Dolayısıyla A şıkkını burada eleyebiliriz. Tahsilat diyor. Değil. Çünkü burada ödenmesi diyor. Dolayısıyla B, C, D şıklarından birisi olacak. Bakın burada nakit para diyor. Değil mi? Nakit dediği için hangi kasayı kullanacağız? Nakit. Ödeme dediği için de neyi kullanacağız? Ödeme fişini kullanacağız. O zaman cevabımız ne oldu arkadaşlar? D şıkkı oldu. Evet değerli arkadaşlar, kasa işlemleri modülümüzün sonuna geldik.